Merhaba arkadaşlar, ben Define Kralı, bütün dünyadaki milyonlarca sevenime sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Arkadaşlar, Türkiye'den gelen bir define işaretini çözeceğiz. Ee, bu define işareti ne anlatıyor, anlamı ne, şekillerle çizip göstereceğim arkadaşlar. Buradan baktığın zaman sanki oturmuş bir tavşana da benziyor. Tavşan tünel ve altın tozu anlamına geliyor. İki anlamı var arkadaşlar. Öncelikle tünel ve altın tozu anlamına geliyor. Şimdi arkadaşlar burada, burada bir etekli bir adam gibi düşünün ya da bir kadınmış gibi düşünün. Eteği var böyle. Eteğinin üstüne oturmuş, ee, acı çeken bir yüz ifadesi var. Dişlerini sıkmış, acı çekiyor. Bir psikolojikmen bir acı var. Burada iki tane ağız yapmış. Bir tanesi bu. Bu dişlerin anlamı burada tünel var anlamına gelir. Ama aşağısında da bir ağız yapmış. Ağzın tam üstüne de murç deliği koymuş. İşte orijinal ağız bu. Ama ağzın sol tarafında dişler var. O da e, dişler kuru kafa tünel anlamına gelir. Bakın tavşan da zaten e, tünel anlamına geliyor. Şimdi arkadaşlar tek tek çözelim. Şimdi bakın gözleri öyle bir e, saklamış ki yani sizin fark etmemeniz için gözleri gizlemiş. Bu iki göz bize yön veriyor. İki elin sabit olması ve iki gözün sabit olması, sağlam olması bize gideceğimiz yönü gösteriyor. Şimdi burada, buradaki e, hemen adamın tavşanın kulağında, tavşanın kulağında bir köpek yüzü var. Belli ki bu işareti yapanın bir köpeği var ve köpeğini simgelemiş. Bazen e, bu tür resimlere çok rastlıyorum. Adam kendi yüzünü yapıyor. E, kendi başındaki sarığı yapıyor. Bakın başındaki sarığı yapıyor. E, şeklini, kıyafetini yapıyor sembol olarak. Kendi tipini ya da sevdiğinin bir insanın yüzünü yapıyor. E, gizliyor define işaretlerine. Burada sağ ve sol el var. Şimdi bu işaret ne anlatıyor? Sağ el, sol el para demektir. Tavşana benziyor, tünel ya da altın tozu demektir. Ee, burada yani burada sadece bir define işaretinden bahsetmiyor. Bir defineden bahsetmiyor ya da tek bir mezardan bahsetmiyor. Diyor ki bu İşte diyor benim baktığım yöne gideceksiniz ta ki bu kayaya benzeyen bir dağ karşınıza çıkıncaya kadar. Bir kilometre, iki kilometre, üç kilometre gideceksiniz. Sonra diyor bu kafayı kopartın arkadaşlar. Dağ buna benzeyecek. Yani ortada büyük bir kaya olabilir dağın. Yüksek bir kaya olabilir. on metre büyüklüğünde bir kaya olabilir. Bu şekil olarak diyor bu dağa benzeyen dağı gördüğünüz zaman aynı baktığım yönde gideceksiniz. İşte bu sarı dairelerin dağda olduğu noktalarda mezar, para, tünel, oda var diyor. Yani bir define işaretinde sadece bir tane defineden bahsetmez. on beş, yirmi, iki yüz elli, üç yüz tane gömüden, çeşitli gömüden de bahseder. Dağın krokisi bu renk. Bu kroki ama dağ beyaza benziyor. Orijinal kaya rengine benziyor. Bazen e, değişik renkte kayalar oluyor ya, o dağın rengini ifade ediyor. Yani böyle bir dağ bulacağız. Adamın baktığı yönde gideceğiz. Ve o dağ sarı daire olan noktalarında alan taramayla çalıştır, alan taramayla gezeceğiz ve odaları, mezarı, altınları, paraları toplayacağız. Bu kadar basit. Ama bu define işareti üç yüz altmış derece. Yani bu işaretin arka tarafında da noktalar, gizli yerler var. Yani anlayacağınız bu da tepeden tırnağa tüm doldurmuşlar. Tünel var, oda var, mezar var, para var. Var oğlu var yani. Evet arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Burada
Tamamdır. Şöyle şarjı çıkartayım dur. Aha.
evet.
Oradan çapraz yaptı.
Şimdi
Evet, kasa hareketi yaptı arkadaşlar burada. Şöyle aşağıdan aşağı ya da yukarıdan. Evet arkadaşlar, burada duvar yaptı.
Ruşen abi. Ya ما بالا ایرو این نفرو. من گران دیدی. آه با عافیت به من نانی اون ریزون. لکو بوناش مرا خزینه هم من جواب بگیر ونا بتکنه هنده رو.
Duvar yaptı.
<laughs> Ama mere koymak ki sultan nakin ha. Ben bu kız nakin vazi. Na eki kod na. من یک تلاشی ما. Ama jaçak bejin. Memleket zeviye me hebida tarlay me hev. Em kerdin mekerin ever top diyon ter top cehek kirin.
Evet, burada duvar açtı.
Jnava zeviya.
Çarpı yaptı. Açtı.
Şeytan
Kasa yaptı. Evet, burada kasa hareketi yaptı. Yalnız bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar. Şu patika yollarının patika yollarının olduğu yerlerden karşıdan karşıya geçerken duvar yapabilir. Çünkü burası ezilmiş toprak olduğu için, sıkılaşmış toprak olduğu için patika yollarında böyle duvar yapar, açar, duvar yapar. Yani yollarda. Bunu bilin yani. Yanlış duvar yapar yani. Ama burada burada bir şey var. Burada duvar yaptı. Bir adım attık, açtı.
duvar yaptı.
Çarpı yaptı. Açtık. Kapattı. Yani burada kasa hareketi yaptı. Bakalım kaç metre derinlikte? bir,
Kestim oğlum dokandığını bakın.
iki, üç, üçüncü metrede çarpı yaptı. dört dedik, aç, açtı. iki metre aşağıda bir şey var. Ve değerli bir şey var. iki metre aşağıda. Evet. Şimdi şöyle aşağı doğru da inelim.
Bu tarafa gel, bu tarafa. Aşağı gidersen sen çok e, bu gece çıkamayız.
Gel.
Aşağı doğru gidelim.